Bugün Mushoku Tensei'nin ana karakteri Rudeus Greyrat hakkında en çok tartışılan konulardan birini konuşacağız. Rudeus gerçekten pedofili mi? Bu sorunun cevabını anlamak için önce pedofilinin bilimsel tanımına bakacağız. Sonra ise Rudeus'un davranışlarını bu tanımla karşılaştıracağız. Eğer videoyu izlemek istiyorsanız profilimdeki linkten videoya ulaşabilirsiniz. Önce pedofiliyi tanımlayalım. DSM-5'e göre pedofili, ergenlik öncesi çocuklara karşı yoğun ve tekrar eden cinsel dürtü veya fanteziler olarak tanımlanıyor. Önemli noktalar şunlar. Sadece çocuklara ilgi duymak yeterli, yetişkinlere ilgi duymak pedofiliyi engellemez. Bu dürtüler tekrarlayıcıdır ve kişinin davranışlarını etkileyebilir. Psikiyatrik tanımlarda zihinsel yaş veya fiziksel gelişimden bağımsız olarak hedef çocuksa pedofil olarak değerlendirir. Yani bir insanın hiperseksüel olması bunu engellemiyor. Peki bazı izleyiciler ne diyor? Ama Rudeus hiperseksüel, bu pedofili değil. Bunu çürütelim. Hiperseksüel olması pedofili olmadığını göstermez. Eğer cinsel dürtülerin hedefi çocuksa tanı pedofiliye girer. Bazı insanlar zihinsel yaşı küçük diyerek bunu savunuyor. Ama yetişkin bir bedene sahipken çocuklara yönelmek davranışı normalleştirmez. Ve unutmayın, karakter zamanla olgunlaşsa bile geçmişteki tekrar eden çocuklara yönelik davranışları aklanamaz. Bu yüzden karşı argümanlar bilimsel olarak geçerli değil. Sonuç olarak Rudeus Greyrat DSM-5'in pedofili kriterleriyle örtüşüyor tamamen. Çocuklara karşı yoğun ve tekrar eden cinsel dürtüler. Bunları davranışlara da döküyor. Bu davranışlar süreklilik de gösteriyor. Kısacası tamamen uyuyor. Son kısımda da kendi fikirlerimi dile getirmek istiyorum. Rudeus Greyrat tamamen pedofili olmasının sebebi geçmişinde yaşadığı şeyler olabilir. Yani bu gayet normal. Ancak Rudeus bunu değiştirmek için yeteri kadar çaba gösteriyor ama bunu animede bakmak gerek. Novelini okumadığım için oradaki kısmı bilmiyorum ancak animede hiçbir şey değişmediğini söylemek hiç abartı olmaz yani. Videonun sonucu da Rudeus hem pedofili hem de hiperseksüel, yani kısacası tam bir OE. Rudeus'un buradaki iki sahnesini de görünce zaten yeteri kadar bilgi toplamış oluyorsunuz. Kadınlara karşı saygısı da yok. Yani berbat bir karakter ve hiçbir zaman da kişisel gelişimi olmuyor arkadaşlar.